Merhaba arkadaşlar, Brawl Stars oynayacağız ve gördüğünüz üzere Leon. Evet, gördüğünüz üzere Leon'um var arkadaşlar. Sağ olsun Tuğsem bana çıkarttı. Tabi borç, borç vardı, ben ödemeyeceğim.
Borcu var.
Arkadaşlar ödemeyeceğim.
Ödemezsen Mustafa onu gizli gizli gelip sildiririm.
Ya arkadaşlar yani şimdi e, bir seviyelik Leon'um var ama on bir rütbe, yani bayağı bir iyi. Şimdi hemen Leon'la bir el oynayacağım. E, haberiniz olsun. Bir de e, yani Leon'la oyn yani Leon bana çıktı ya, e, çok iyi oldu yani. E, uzun zamandır beklediğim bir karakterdi yani. E, yani Leon'u öyle kolay çıkartmıyorlar yani adamlar. En azından on iki on iki hafta sonra çıkıyor.
Kadınlar.
E, yani o yüzden Leon'u hayranım. Yani Leon'la sürekli oynayasım gelmişti. Hep böyle deliyordum Leon'u. E, ve sonunda artık bana da çıktı olan. E, yani çok iyi oldu derken Allah kahretsin. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Allah kahretsin Cini. Arkadaşlar e, hemen hemen sen gider misin? Gider misin Cini?
Hı hı.
Gider misin? Gider misiniz başımdan? Bir gider misiniz başımdan benim? Arkadaşlar gördüğünüz üzere e, çok feci oldum. Arkadaşlar yedi yüz. Eyvah eyvah. Dur dur dur. Görünmez. Görünmezdim. Görünmezim. Arkadaşlar ya ben kime şaka yapıyorum? Bu benim yerimi öğrenmiş. Ah! Ah! Ah ah ah. Hiç öğrenir miyim ben şunu işi? Hiç öğrenir miyim? Hiç öğrenir miyim arkadaşlar ya?
Yıldız oyuncu ben.
Yani hiç öğrenir miyim ya? Hiç öğrenir.
Yıldız jetonu.
Hiç öğrenmez miyim?
Mustafa. Sana şey geldi mi büyük kutu?
Sessiz olur musun?
Büyük kutu geldi mi?
Vallahi bende kutu yok ya. Arkadaşlar zaten Tuğsa şimdi hemen kutu açacak.
Hayır açmayacağım.
Aç. Neden açmayacaksın?
İstemiyorum.
Açarsan belki bir şey gelir.
Ama ben birik...
Leon gelebilir.
Gerçek.
Bilmem belki gelir. Arkadaşlar dün e, birkaç saat önce boyla oynamıştım.
Sen izleyeceksin. Mustafa senin ne zaman yıldız jetonun olacak?
Arkadaşlar. Yani e, şöyle bir şey diyeyim.
He Mustafa?
Ben e, yani oyun anlayışım benim bir farklı.
Aha.
Yani, e, arkadaşlar şöyle diyeyim yani. E, yani herkes Leon istiyor ama öyle çıkamaz. Leon, yani Leon öyle kolay çıkmayan bir karakter.
Var.
Onu başta size söyleyeyim. Kulüpte hep e, üyeyim. Başkan Tusem. Sohbet e, Şimdi yani e, size şöyle bir şey diyeyim. Bu arada e, şunu gene açacağım derken.
Vah vah.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bo'ya gideceğim ve tüm harita Bo olacak. İyi izleyin yani bug oldu yani bildiğiniz öyle bug var. <laughs> Öyle diyeyim yani. Hmm. Yani arkadaşlar e, ben e, Brawl Stars'ı tam iki yıldır oynuyorum yani. iki yıllık bir oyuncuyum. E, yani bunları almak için emek veriyorum yani. E, yani görev yapıyorum da mega kutu açamıyorum. Çünkü e, yani elmas yatırabilsem açarım. Tamam, ona bir şey demiyorum. Ama e, yani elmas yatıramıyorum ben. Onu başta size söyleyeyim. Mesela yani bir otuz elmas bile yatıramıyorum. Yani o yüzden e, sizin isteklerinizle sadece e, görevleri yapıyorum o kadar. Yani mega kutu görevi vermeyin.
Aa, ben kazanmışım.
Hmm, haberiniz olsun. Ama size bir tavsiyem olacak. E, eğer e, elmasın bayağı bir ise, yani elmas bayağı bir olursa e, sizlerle birlikte mega kutu açılımı yapacağım. Ve o mega kutumu açılımında çok eğleniriz. E, size haberim olsun arkadaşlar.
Haberiniz olsun denir ona.
Size haberiniz olsun. Ee, çok güzel bir kutu açılımı. Yani mutlaka e, izleyin. Keyif alın diye yapacağım. Yani arkadaşlar e, yani sürekli size diyorum yani. E, e, biliyorsunuz. E, şöyle bir demokrasi gibi diyeyim.
Demokrasi farklı bir şey Mustafa.
Yani e, öyle yani bu karakterle öyle kolay gelmez. Tabii şey e, şeyler hariç kupaları. Bakın şu anda e, boyu aldım. Bakın burada bo var. Şimdiki hedefim e, sekiz tik. Yani e, benim yani şu anda yani bakın aldığım karakterleri hatta size göstereyim en baştan. Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, Dynamike ve Bo arkadaşlar.
Kolay seviye lan. Kolay seviye.
Yani e, diyorum size. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bay bay.